Sevgili dostlar merhaba. Sokaktaki quiz programına hoş geldiniz. Para kazanmak ister misiniz? 1000 lira kazanmak ister misiniz? 100 lira kazanmak ister misiniz? Yoksa 10 lira kazanmak ister misiniz? Ama nasıl kazanmak istersiniz? İnsanların beden dilini anlıyor musunuz? Gözlem yapabiliyor musunuz? O zaman benimle birlikte gelin. Bugünkü en şanslımızı seçelim. Grubumuzu yapalım. Grup olalım sevgili dostlar. Grup olalım. Beni izlemeyi ihmal etmeyin. Buyurun. Hoppa! Yaklaş yaklaş. Abiciğim müsaadenle. Abiciğim bir müsaadenle. Evet. Bir yarışma programımız var. Sokakta quiz adı altında size 4 kişi buluyorsunuz.
Ama beyefendi.
Bakın dinleyin. Önce bir dinleyin.
Tamam dinliyorum.
Önce bir müsaade edin dinleyin. En fazla 1000 liramız var. Ondan sonra 5 liramız var. 100 liramız var.
1 liramız var.
100 liramız var, 1 liramız var. Yani anlayacağım bize 4 kişi bulacaksınız.
Evet.
Bu paralardan bir tanesini bulursanız eğer siz o parayı kazanacaksınız. Şimdi yapacağınız olay ne? Bana inanacaksınız ve en az 4 kişi bulacaksınız. 5 kişi en fazla. Şimdi yapacağınız olay,
Benim kazancım ne olacak burada beyefendi?
parayı bulacaksınız. Bu paraların kimde olduğunu bulursanız eğer siz, o 4 kişi, en az 4 kişi olması gerekiyor.
Kaç kişi de bulmam lazım? 4.
En az 4 kişi olması gerekiyor.
En az 4 kişi, en fazla 5 kişi.
En fazla 5 kişi olması gerekiyor. 5 kişi olması gerekiyor. Yapacağınız tek şey kabul ediyorum demek. Böyle mi? Böyle mi? Sürmez. 1, 2, başla. Hoppa! Hoş geldiniz, merhaba.
Merhaba.
İsminizi alabilir miyim?
Ömer ben.
Bekliyorum, bekliyorum. Çabuk, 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 çabuk. Merhaba, hoş geldiniz. İsminizi alabilir miyim?
Hemen devam.
Siz devam, devam, devam. Çabuk, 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 çabuk.
İsminizi rica etsem.
Barış.
Şimdi Barış Bey şuraya geçin hemen isterseniz. Olayımız çok kolay. Sizlere vereceğim birkaç tane numara var. Arkanızı dönüyorsunuz siz. Sevgili dostlar, görmüş olduğunuz 1000 YTL. Siz de cebinize saklayın. Cebinize koyun. Hemen cebinize koyun. Almış olduğu 1 YTL. Almış olduğu TL. Cebinize koyun. Almış olduğu. Evet. Merhaba. Başlayabiliriz.
Evet.
Şimdi bu görmüş olduğunuz 4 kişi arasından bir tanesi 1000 YTL'yi taşıyor.
Tamam.
Öbürleri boş çıkmıyorsunuz. Mutlaka para kazanıyorsunuz. Yapacağınız olay çok basit. Bana sadece işaret ediyorsunuz. Yukarıda mı, aşağıda mı?
Yani yukarıda.
Evet, yukarıda mı, aşağıda mı? Şimdi evet, seçiyorsunuz. Şöyle bir bakın gözlerine. Bunlar parayı gördüler ve tanıyorlar. Hiçbir işarette bulunmuyorsunuz. Hiçbir işaret vermiyorsunuz. Parayı eğer bulamazsa buradaki arkadaşımız, hepiniz parayı bulamazsa alacağınız para bizden herkesin 10 YTL. Eğer parayı da bulursa hiçbir şey kazanamıyorsunuz. Hiçbir işaret vermiyorsunuz.
Bulursam ben kazanıyorum ama arkadaşlara verebilirim istersen.
Bulmuş olursa istediğiniz yapabilirsiniz, serbestsiniz. 1, 2, 3. Seçin isterseniz.
Arkadaşımız.
Arkadaşlar olsun. O zaman bu tarafa geçsin. Başka? Siz böyle geçin isterseniz.
Hepsini seçmem mi lazım?
Evet, seçeceksiniz. İlk bir tane daha seçin isterseniz. Şuraya bir aşağıda.
Aşağıda.
Buradasınız o zaman. İki tane neutralımız var. Böyle mi? Böyle mi? Böyle mi? Öyle mi? İkisi de mi öyle? Bunları bu tarafa mı geçiyorlar? Buyurun buyurun. Şimdi bu arkadaşımız da sen diyorsunuz ki 1000 YTL bunda.
Evet.
Nereden aklınıza geldi? Neden bir çiftler 1000 YTL bunda?
Bilmiyorum, hissi davrandım sadece.
Hissi davrandınız değil mi?
Yani. Tabii.
Kesin. Peki ben bununla şu arkadaşımızı değiştirebilir miyim?
Ortadaki mi?
Yok, şunu değiştirebilir miyim?
Bayan.
Bayan değil. Ben size buna karşılık 100 YTL vereceğim.
Ama değiştirdiğinizde onda 1000 YTL çıkarsa hiçbir şey almıyorum.
Hiçbir şey almayacaksınız.
Değiştirmeyi kabul etmiyorum.
Evet. Ya 100 YTL'yi kabul edeceksiniz. Ya ben bunu değiştirmek istiyorum. Değiştirme hakkına sahip miyim? Değiştirirsem ben...
Değiştirdiğim anda ben 100 YTL'yi kabul ediyorum.
Hayır. Hem değiştireceksiniz hem 100 YTL kazanacaksınız ve bu tarafta size gelecek. Ben size 100'e bunu açmayacaksınız.
Orada ne çıkarsa? Evet.
Açmıyorsunuz. Ben size 100 YTL vereceğim. Ve yanında bunu vereceğim. Bununla değiştirmek istiyorum.
Peki onda yüksek çıkarsa onu da alıyor muyum ben?
Hayır. Onda çıkmazsa 100 YTL'yi de alamıyorsunuz.
100 YTL de gidiyor. Ama mutlaka 1000 YTL çıkması lazım.
1000 YTL'yi bulmanız gerekiyor. Hepsinde bir şey var.
Pekala şöyle bir şey yapalım. Şunu da değiştireyim. Ben size 150 YTL vereyim. Ve sadece siz bunu açmak istiyorsanız hakkınıza kullanabilirsiniz.
Düşünebilir miyim?
Düşünün.
Sürem falan.
Sürenizde bizim bir dakikalık bir süremiz var. Fazla değil.
Siz süreni tutun o zaman.
Süremizi tuttuk. Başlıyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Ben değiştirmek istemiyorum.
Değiştirmek istemiyorsun. En son hakkınızı kullanıyor musunuz? Okey mi?
Okey.
Okey mi?
Okey.
Buyurun. 1000 YTL kimde? Onu gösterebilir misiniz? Size 100 YTL verecektik. Ayrıca 1000 YTL verecektik. 1100 YTL verecektik. Geçmiş olsun. Daha bitmedi ama hiç önemli değil. Dedik ya bizden para kazandınız. Ben size 1 YTL arayacağım ama nereden bulacağım? Size şimdi şöyle bir şey yapacağım. Siz bana yok 4 YTL vereceksiniz.
400. 4. Ben size 4 YTL veririm.
4 YTL vereceksiniz.
Ben size 4 YTL.
Tamam sağ olun. Tamam 4 YTL. Paramızı kazanmış olduk. Sevgili dostlar bizi izlemeyi ihmal etmeyin. Yetim ve öksüz bırakmayın. Dedim ya her an karşınıza çıkabilir. Sokakta istediğiniz parayı belki kazanamayacaksınız ama keyifli dakikalar geçecek. Bizi izlemeyi ihmal etmeyin. Hoppa!